Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün eski main'im, bebeğim, canımın cigeri Cyclops kahramanını oynayacağım. Hemen şuradan mana botu çok önemli bu noktada benim için. Aşırı önemli. C C Hyper yapacağım. Şunlara yazsanıza. Şuradan geri çekilsinler.
Initiate retreat.
Hyper C C yapacağız abi şimdi. Biliyorsunuz ki her hero ile Hyper uçuyor gidiyor artık bu şeyde. Abi çıkın da Hyper yapayım be. Bak adamlar Hyper Bruno yapmış be. Hadi be. Heh, bak bıraktı sonunda. Adam anladı la. Helal lan. Abi bakalım Hyper Cyclops'la neler yapabileceğiz. Gel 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 gel. Bekleme yapma ticari. Sepo. Serpil. Ha.
Geldim kankam geldim.
Ha. Bu arada ben ne Serpil'le oynayın demiştiniz arkadaşlar. Ben de Sepo kardeşimle oynuyorum. Sepo.
Geldim kardeşim.
Gel haydi. Bakalım güzel olacak mı?
Oo, red aldı.
Abi B S sıkıntısı var ya, delirtiyor beni ya. Şuraya alalım. Ona bir tane vurdum ama alsam mı diye düşünüyorum.
Tuttum.
Badank sıkıştı çünkü orada. Abi şunu aldık. Heh, dört seviye oldum abi, hadi. Onların hepsine ben vuracağım. Of.
Güzel vuruyorsun.
Hasar iyi yalnız ha, bayağı iyi.
Ultisini dodge'ladım.
Bu arada Cyclops'a buff geliyor arkadaşlar. bir iki hafta içerisinde Cyclops'a buff yiyecek. Bilginiz olsun. Adam bayağı hasar yedi. Haberiniz olsun.
Gördüm.
Girme, yapma onu, onu yapma, onu yapma, onu yapma. Biz arkadayız, onu yapma, yapma.
Abi abi abi. Oo, yeter sandım Tarım.
Yapma onu, yapma onu, yapma onu. Bizi bitirdin. Bak bizi bitirdin.
Gaza geldim. Göte geldim.
Vallahi ga- gaza geldin. Şu an, şu an, şu an gaza geldin. Ne güzel alacağımız eleman gitti be. Tüh, adamlara kill verdik. Baba bu beni çok üzdü.
Hemen.
Bak bu beni çok üzdü. Hafiften bir yaraladı ama çok azıcık. Bu arada bunlar T Kufra falan alayım mı bunların ya? Bruno'ya kilitledim. Bruno arkada hasar yedi.
Tankladım bir tık.
Öldü. Çok güzel.
Kufra'da.
Bruno'ya vurmaya çalışıyorum arkadan ama Silvan'la geldi.
Şey geliyor geliyor. Güzel dodge'ladım.
Yuzong burada.
Tuttum.
Devam.
Tuttum abi. Ulti bana attı.
İkilimin dönmesini bekliyorum.
Turtle resurrecting soon.
Ölecek bu da ölecek.
İnfaz attı.
Öldü bu. Helal Badank.
Çok iyi girdi Kufra. Ay Kufra değilmiş o be bu da.
Badank lan o. <laughs>
<laughs>
Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Süper abi. Çok güzel çıktık be. Gel. Toplan.
Selam arkadaşlar. Fitlemeye hoş geldiniz. Adlı çalışmada Sero fitliyordu.
Teşekkürler. Özür dilerim. Çaktırma. <laughs>
<laughs> Hep bunlar takım fitlemesin diye değil mi?
Abi. Tabi tabi çaktırma. Cyclops dur dur geri lan. Badank.
Bodon koştur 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 Bodon.
Ya hyper geri Cyclops yapıyoruz burada.
Gel kanka farmı tuttum.
Mındüdü.
Aa, kule buraya.
Delirtti beni. Turtle'a bırakmayın şunlara.
<laughs> Sıkacakmış kanka.
Delirtti beni ya. Ulan bir istediğimizi bir türlü yapamıyoruz şu oyunu oynarken ya. Bu beni çok üzüyor. Hani böyle
Arkadan Bruno'yu tuttum.
bana combo yaptılar. Bana var ya acımadılar bana. Bana var ya hayatımın şokunu yaşattılar. Gelme, gelme. Yi yi yi. Gelme. Adam alt lane'den geldi ya.
Ay ne güzel kaçtı.
Yok kanka yani Tome sığır problem.
Cücü.
Ulan bir istediğimizi yapamıyoruz şöyle. Çıldırıyorum ya.
Sakin ol kanka. Halledeceğiz.
Hallederiz, onda sıkıntı yok. No sıkıntı. Şimdi şu
Gireceğim onlara arkadan.
şey çıktım mı ben? Çıkmışım. Tamam bir dakika. Oraya girmesek daha iyi olmaz mı sankimsi?
Girdim girdim. Çok iyi ultiledim oraya hem de. Ultiyi dodge'ladım.
Ben şunları atıyorum da gelmesinler diye. Adam yine vuruyor ya. Dur kaçalım oradan.
Kaç kaç kankam kaç.
Şunu da alacağım. Bruno'ya atsam Bruno'yu aslında tekler miyim ya? Aslında dur bakayım. Şöyle yapayım ben ya bir dakika. Ya kankam sal şunu da bir hyper'ı rahat rahat yapalım be. Vallahi bıktırıyorsun ya. Bak geri geldi bak. İlla alacak yok, bilmiyorlar ki hyper nedir. Sal. Şimdi buradan.
Kanka bu arada Hyper ne? <laughs>
Hiper. Hiper taşıyıcı. Yani çift buff'lı artık alayını taşıyorsun. Yani takımı zırtlıyorsun kankam, götürüyorsun.
Uuu.
Hiper taşıyıcı.
Bilmeyenler için sordum kanka.
Hmm, tamam. Bilmeyenler de Hyper'ın ne var lan, Google Translate'ten yazınca çıkıyor.
Çok güzel.
Bozdu.
Bu hiç güzel değil. Onu ben tutmaya çalışıyorum maksat sana vurmasın diye. Çok güzel Bruno'yu çekti. Babaanne tekledi. Kayıvatari suplar, babaanne saplar.
Devamla geliyor.
Hadi bakayım. Oo.
Hep bağ vuruyorlar.
Parti seksi.
Of ne hasar vuruyorsun lan.
Kanka ben fenayım bakma.
Hyper'sın sen kanka. Hyper olur.
Hyper'ım diyorum. Ay hyper. Ayol.
<laughs> Ayol Hyper.
Lan oraya şimdi. Play alamıyorum sadece. Tek sıkıntı bu. <laughs> Onu da birazdan abi alacağım itemlerle.
Kanka fırtına çık.
Yok artık daha neler. Yok şimdi ben eski build'i çıkıyorum abi. iki bin on altı build'ini çıkıyor. Ya senin Allah bin belanı versin be kardeşim be. Yeter be.
Hyper'ız. Ya, iki atıyoruz.
Yeter be, hayatımı kararttın yeter be. Her şeye de taş koymak zorunda mısın yeter be. Puh. Sıfatını al. Ben böyle de teklerim, rahat ol.
Oha.
Ben böyle de Silvan'la teklerim.
Oha. Gel gidelim şuraya.
Sol çaldı. Bak görüntü verdi.
İskele gireceğim.
Nereye girdin lan?
Nerede la o?
Adam base attı gitti çoktan o.
Tüh.
Eyvah.
Enemy, enemy missing geldi.
Enemy babaanneni kaçırdım. Kime attım lan onu yine? Abi o tankı egal ettim ya.
Of güzel attı.
O tank daha bir şey yapamaz.
Çık çık atlamadım.
Ben fena vuruyorum şu an. Arkada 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 arkada.
Bu çok rahat.
Felç geçirdi. Bruno'yu tekledim ama yardımınız lazım. Şunu öldürün ya. Şu adam niye free'de? Helal. Öldü o. Bu da öldü. Bir dakika. G G. Gitti gitti o, gel. Hadi bakayım.
Oo.
Go to the köy.
Köy. <laughs>
Only köy. Babaannen de Cyclops'tu be. Hemen mavi.
Buff'ları.
Siz alırsınız orayı da ben kendi mavime döneyim. Abi kitap almamın nedeni e, skill'lerimi çok daha hızlı döndürebilmek. Önceden biliyorsunuz ilk halinde e, seriliği vardı. Hani bir saniyeden az bir kısa sürede dönüyordu. E, şimdi iki saniye kadar bekliyorsun. O yönden pek sevmiyorum. E, o yüzden tercih ediyorum ben.
Kitabı eski haline biraz daha benzesin diye. Yoksa oynamaktan keyif alamıyorum karakteri.
Şurada ultileyeceğim.
Gelmeyecekler ki. Sağda. Pozisyonumu koruyorum.
Hmm.
La nereye attım? La yirmi acıttım ha.
Şuradalar, buradan gelecekler.
Çok güzel.
Tuttu bu arada.
Abi tanklara da çok iyi vuruyormuşum ben.
Hı hı.
İyi vurdum da diğerisi hasarım yetmedi. Şimdi bir e, şey çıkıyorum. Nedir o? Zırh şeysi. Nüfuzu. Az önce Bruno'yu tekledim. Bruno gitti. İki item kombosunu Bruno felç geçirdi. Bravo. Lord almış bizimkiler bu arada. Güzel. Güzel. Good games. Badang'ın herhalde arşa ermiştir.
Disko ultisi yapacağım kanka.
Şu an yapmaya gerek yok bence ya. Öldük yani bu noktada. Aa, ölmedim. Nasıl ölmem?
Çünkü ben vardım kanka.
Helal kardeşime. Redim çıktı.
Dua okudum orada kanka.
Helal be.
<laughs> Çalayım mı?
Yav. Yo. Çalamasın.
Çalamadım zaten. <laughs> Bir dahakine çarpmayacağım.
Çalaman yar, ene çalaman yar.
Bunu da çalamam.
<laughs> Çalaman ki.
<laughs>
Cyclops lan bu. Ne zannettin?
Bir dahakine çarpmayacağım.
Ey yavrum ey. Attım Bruno'ya, Bruno saf dışı.
Kanka.
Oha. Oha.
Oo.
Oğlum adama ne, neler yapıyorum adam.
Adam
Adam ne oldu adama? Baba adam yok oldu. Of.
bum çiki çiki bum bum yaptım ama bum çiki çiki.
Huu. Kufraya tek atma challenge.
Üf. Öldür onu. Öldür onu. Aha adam yanıyor yanıyor. Adam yanıyor. <laughs>
Aha kaçın. Polisten kaçın. Run.
Has been slain.
An enemy has been slain.
Nerede kaldınız arkadaşlar? Öldü o. Hadi. Aha kesiyordum, bitti.
Oyun bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, Hyper Cyclops Hyper Bruno'dan daha güçlü çıktı.
Hı.
Çok güzel oynadık. Evet, Sepo'yla da video gelsin, uzun zamandır video gelmeyen diye yorum yapan arkadaşlara itifan fen cümleyi kelimeyi unuttum, şeyi unuttum. Nasıl <laughs> itifan mi neydi? Öyle bir şey işte, unuttum. Ee, güzel bir maçtı. M V P'yi kapmışık. Ee, kapmışık. yüz K hasar vurmuşum. Ulan bu son zamanlar yaptığım maçlarda yüz K'dan az hasar vurmuyorum. Evet Sepo, ne diyorsun? Ne diyorsun? İzleyicilere ne demek istersin? Takipçilerimize.
Ee, dakika kaçtı bilmiyorum ama <laughs> oradaki pisliği görmesinler.
<laughs> Biz alıştık artık böyle şeylere ya. <laughs> Olacak kadar.
Ya be,
Güzeldi güzeldi. Kankam seninle oynamak gerçekten büyük bir keyif.
güzeldi.
Ee, oynarken eğleniyorum. Eğlenirken de bazen sinirleniyorum. <laughs> Beni biliyorsun, çok çok dengesiz bir adam olduğum için.
Aga be, aga be.
<laughs>
<laughs> Çekilmez bir adam oldu.
Ya lanet aksi.
<laughs> Bu işi.
Evet, takipçilerimize son bir şey söylemek ister misin?
Kendinize çok iyi bakın. Onur'un videolarını izlemeyi unutmayın.
Hı.
Like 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 atın, yorum yapın.
Tabii. Abone de olsunlar mı?
Adam. Abone de olsunlar. Dilay'da bizi izlemeyi de unutmayın.
Tamam. Ha evet, canlı yayına da gelin bak. Sepo ablanız da çağırdı. Teyzemiz bizim o.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum bu dakikaya, bu zamana kadar izleyen arkadaşlar için.
Yeah. <laughs>
Bu zamana kadar izleyen arkadaşlar kendini belli etmesi açısından bir artı bir yazarsa chatte onları göreceğim. Kalp atacağım ve altına yorum olarak teşekkürler yazacağım. Hadi bakalım, bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Yine bir Cyclops'ı birlikteyiz. Güzel bir maç olması dileğiyle. Az önce abi kanser oldu. Bak çıldırdım ya. Az önceki maç var ya, görmeniz lazımdı. Böyle tilt, böyle gıcık bir şey hero yok ya. Neyse. Şimdiki maçımıza dönelim. Konumuza odaklanalım. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci soloda abi. Üf, Cecilion baba ne vuruyorsun be. Helal be. Bak yemin ediyorum oynuyorsun bu oyunu ha. Cyclops'ta mana problemi var arkadaşlar. Yani bu problem hiç çözülemiyor. İkili çok hızlı döndüğü için deli dehşet mana gidiyor. O yüzden kitap e, alıyorum ben buna. Harbiden mana yetiştiremiyorsunuz kahramana. Anca e, build farkı, e, amblem farkıyla girmeniz lazım. İşte vurdukça belirli bir manayı geri veriyor ya. Onunla girdiğiniz zaman alabiliyorsunuz. Ama ben de onu sevmiyorum. Yakma önemli çünkü.
Oo, iyi vurdum he. Adam yamuldu. Kaç. Gelmiyor inatla çakal. Şimdi ee, bu build'imi arkadaşlar yine aynı şekilde ormana döndüreceğim. Şuna saldır, şuna, bu bir level bu. Bunu alırız. Çok güzel. Hadi be. Oha öldü. <laughs> Helal. Cecilion'lar altta. Güzel. Şunu da alalım. Şuraya alalım. Şuraya alalım. Şuraya alalım. Evet, hasarımız yerinde aslında. Tanklar direkt abi baskın aldığı için şu ilk seviyelerde bile tek yiyorlar. Birazdan vuramayacağız onlara. Burada bekleyelim.
Has been slain.
Ya da gel gel gel, alttan gel, alttan gel ama. Yukarı doğru yönelecek onlar. Abi hala ölüyor musunuz adamlara karşı ya? Ölmeseler var ya çok tatlı olacak. Şey çıktı. Akdeniz çıktı. Akdeniz'i almam lazım. Akdeniz sonrası bir mavi.
Turtle resurrecting.
Yıl olmuş iki bin yirmi. Hala yiyorsunuz kardeşim o numaraları ya. Ah, adam çaldı. Adamlar pusmuştu, yedi bizimkiler. Aha, alt lane'in Akdeniz'e de gitti. Bu maç biraz şu noktası sıkıntı olacak. Akdeniz de gitti çünkü. Turtle'da kimse yok ama pusu da atmış olabilirler.
Wait for me.
Al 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 al. Hadi bakayım köyüne. Sen benim ormanımı alırsın, ben senin canını. Bu işler böyle kardeş. Aa ne güzel almamışlar. Lan bu ne abi? Bu niye veriyor hala bunu ya? Bu nasıl bir build ayarlanmış kalmış burada? Abi bunu çıktığıma göre ben skill'lerin dönmesinden yanayım. Skill'lerin beklemesini sevmiyorum.
Launch attack. An enemy has been slain.
Onun da canı bayağı az da. Turtle alabiliriz bak, alt lane'deler.
Güzel. Kenji umarım çalmazsın keke. Senin Allah cezanı. Lan! Gelen giden çalıyor, iki sıfır dört ne be? Aldın mı yavrum Turtle'ı? Benim Turtle çaldı ya. Kankam dikkat et bak, yakılır yamulursun. Öf, oyuncu musunuz be? La yeter yeter. Yeter.
Your team destroyed.
Kafayı yiyeceğim, şuraya bak abi. iki kill Kaja'da, iki kill Lolita'da, ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Ben çıkayım gideyim, siz oynayın. Bu ne? Yürü git lan buradan.
Your team destroyed a turret.
Aa, adam isyan etti arkadaşlar.
Killing spree.
Bilerek mi yapıyorsun?
Sorry.
Oğlum adam zaten kulenin altında ölmüş. Ulti atmışım. Niye vuruyorsun? Neyi görmüyorsun am? Ay kafayı yiyeceğim şimdi. Vallahi çıldıracağım şimdi ya. Abi bak ya ulan. Abi iki sıfır yedi yeni supportumuz Cyclops. Vatana millete hayırlı olsun. Ee, sizin de böyle güzel supportunuz olmasını istiyorsanız üç I Q destek ve tanklarınızın olması yeterli. Bırak peşime, git buradan.
Killing spree.
Aa, kill aldım, nasıl olur ya Rabbi, nasıl olur?
Killing spree. Double kill.
Adam öldü. üç I Q tanklar follow me. Hemen buradan şey de alalım. Adamlar saldı zaten. O kadar ölüme rağmen Franco herhalde bezdu. Turtle'a gidek gel. Adamlar hiç kasılamamış. Ben dört bin yedi yüz bile olmuşum yani. Abi aslında bakmayın, Cyclops'un hasarı çok yüksek de, e, ben görüyorum bazen e, böyle deli gibi tercih edenler var. Yeter artık, git peşimi bırak. Çalma her şeyi. Adamlar abi bizim ilk maçta yaptığımız gibi Hyper Cyclops yapıyor. Şimdi Hyper A D C yaptığın zaman A D C felaket bir hasar vuruyor Cyclops. Hani kasılmasına bile gerek yok A D C'nin o derece.
Double kill.
Baksana abi vurdu hasara. Yani ben bayağı bir sevdim Cyclops'u.
Kill.
Bir de şimdi ikinci yeteneğini de güçlendireceklermiş. Artık daha fazla hasar vuracakmış. E benim işime gelir. Yani zaten main Cyclops benim, biliyorsunuz altı yüz yirmi beş maç mı altı yüz yetmiş beş maç mı ne Cyclops'um var. Vallahi oynamaya devam ederim. Ama şu Mia bir rework yesin.
Team destroyed.
Ee, Mia'nın Legend kostümünü alıp bir Mia, e, sıralaması da deneyeceğim. İşsiz gibi Mia oynayacağım. İşsiz gibi Cyclops oynayacağım. iki hero'ya kapatacağım kendimi. Of, ormanı da tekledik. Güzel. Geliyorum oraya. Öldü o. Iıı, vurdum Oni'ye. Adam felç geçirdi. Acaba hasarım ne oldu çok merak ediyorum. Gel lan buraya. Kırmızı şortli. Oğlum gel buraya kırmızı şortli.
Turtle resurrecting soon. Monster kill.
Öf, ne güzel çektim be. Abi ben böyle uzaktan vuramayınca çıldırıyorum ya.
Battle spell in cooldown.
Aha, adamlar yenilgiyi kabullendi. Easy peasy peasy easy peasy. Güzel bir maç. Çıldırdım ama ya. Sağ olsun Göktuğ. Şerefsiz Göktuğ. <laughs> Abi fıtık ettiler ya. Bir Lolita bir Göktuğ. Gidiyor kulenin altındaki adama vuruyor. Kafayı yedim. Evet, kral tacını da almışız. Ee, ölmeden on beş K D A. kırk altı K hasar vurmuşuz. dokuz dakikalık kısa bir oyunda en çok T F'ye katılan, takım savaşına katılan ben varmışım. on dört K'da hasar yemişim. Kuleye vurmuş muyum? Az bir ucundan üflemişim arkadaşlar kuleye. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Meta dışı hero'ların videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız çok güzel bir like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Güzel like atın, yorum yapın. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.